Herkese merhaba. H D I Fibaemeklilik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Onur Duygu. Her hafta olduğu gibi sizlerle beraberiz. Haft-, haftanın, e, piyasa gelişmelerini, bunun fonlara ve emeklilik yatırım fonlarına yansımalarını konuşuyor olacağız. Tabii neyin üzerinden? H D I Fibaemeklilik Haftalık Emeklilik Yatırım Fonu Bülteni üzerinden konuşuyor olacağız. E, başlamadan önce ufak ricamı tekrarlayayım. Beğenmeyi, abone olmayı, hala abone olmadıysanız ve paylaşmayı lütfen unutmayınız. Bizler sizin beğenilerinizle beraber daha da motive olmaya çalışıyoruz, öyle söyleyelim. Evet, e, aslında çok da e, pozitif bir haftadan bahsetmiyoruz. Oldukça negatif bir hafta kapanışı yaşadık geçtiğimiz hafta. Bugün birazcık daha toparladığını görüyoruz. E, o anlamda baktığımızda daha pozitif e, bir yöne doğru evrilecek mi göreceğiz. Ama geçen haftanın kapanışı oldukça negatif oldu. Hem yurt içi tarafında hem de yurt dışı tarafında zaten onun etkilerini hafta sonu boyunca konuştuk, tartıştık e, ve içinden çıkamadık. Ta-, tam, e, tabiri caizse neden olduğunu, özellikle yurt içi piyasalardaki, e, negatif seyri nedenini çok anlayabilmiş değil piyasa ve bunun da bir şekilde çeşitli tevatürün de, e, olmasıyla beraber onun gerçekleşmediğini görünce de, e, bugün itibariyle daha pozitif bir seyirden bahsetmek mümkün. Şöyle hızlıca, e, bir, e, şeye bakalım. H D I Fiba Emeklilik Bülteni üzerinden değerlendirmelerimizi yapmaya başlayalım. Aslında tablo bize net bir şekilde gösteriyor. Barometrelere baktığımızda altın dışındaki diğer varlıkların pozitif bir seyir, e, sergilemediğini burada net bir şekilde görüyoruz. Aslında yurt dışı da, e, negatif etkilendi. Negatif bir seyir olduğunu görüyoruz. Yurt dışında da, e, birazcık daha, e, aslında pozitif gidişattan bahsediyorduk. E, S and P beş yüzde rekorlardan bahsediyorduk. Ama tabii belirsizliğin arttığı dönemlerde ve haber akışının hızlandığı dönemlerde yurt dışında da bunu görmek ve piyasalarda bunu görmek, e, mümkün. Tabii bütün bunlardan ne sağlam çıktı derseniz tabii ki B E S yatırımcısının da çok sevdiği altının pozitif kalmaya devam ettiğini, e, özellikle görüyoruz. Bu anlamda baktığımızda, e, altındaki pozitif seyrin devam etmesi oldukça de-, değerli. Bunu, bunu da önümüzdeki dönemde de görme ihtimalimizin olduğunu, e, söyleyebiliriz. E, şöyle Twitter'dan da paylaşımımızı yapalım. Twitter'dan da izleyicilerimiz, e, takip etmek isterse takip ed-, edebilirler. E, şimdi baktığımızda yurt dışı üzerinden, e, gidecek olursak, e, Trump ve tarifeler devam ediyor. Trump ve tarife konusunun devam ettiğini söyleyebiliriz. Özellikle Bu e, dijital hizmet vergilerine karşı ne yapılabilir diye Trump e, bakıyor ve önümüzdeki dönemde bunlara karşı da tarifelerin geleceğini e, söyledi. Diğer tarafta otomotiv e, tarafına tarifeleri e, uygulayacağını söyledi ve bu özellikle Avrupa tarafında negatif etkiye yarattığını e, görüyoruz. Avrupa'daki otomotiv hisselerini negatif etkiledi. E, bununla beraber e, Avrupa'nın e, birazcık daha o pozitif giden borsalarının birazcık daha terse döndüğünü e, görüyoruz. E, sadece tabii Trump'ın politikaları etkili olmadı. E, Amerika'da gelen verilerin birazcık soru işareti yaratması da özellikle e, hafta içerisindeki pozitif seyre rağmen Cuma günü Amerikan piyasalarının negatif kapatmasını sağladı. Neydi bunlar aslında? Hangi veriler? İşte bültende de belirtiyor. Hizmet P M I, imalat P M I, yani ekonominin sağlıklı olduğunu ve büyümeye devam edip etmeyeceğini anlayabileceğimiz satın alma yöneticileri endeksi dediğimiz bir indikatör. ellinin üzerinde kaldığı sürece ekonomi büyüme alanında, ellinin altına düştüğü noktada ekonomi daralma alanında olduğunu söyleyebiliriz. İşte burada özellikle hizmet P M I'nin ellinin altına düşmesi bir sinyal olarak karşımıza çıktı. Bu biraz negatif olarak algılandı. Bunu etkileyen diğer kaynaklar da oldu. Mesela e, bu hafta boyunca ve geçtiğimiz hafta boyunca e, hep neyi takip ediyoruz? E, Amerika tarafında bilançoları takip ediyoruz. Walmart onların çok büyük bir e, perakende devi dediğimiz bir e, şirket. Oradaki yavaşlama da tüketimde yavaşlama ihtimalini doğurduğu için özellikle piyasalarda acaba ekonomi yavaşlıyor mu endişesini getirdiğini görüyoruz. Diğer tarafta bir diğer endişe de enflasyon tarafında karşımıza çıkıyor. Ee, özellikle enflasyon beklentilerinin yukarıda olması Amerika ekonomisinde hem yavaşlama geliyor hem de enflasyon beklentileri yükseliyor. Dolayısıyla e, işte o hep konuştuğumuz acaba işte bir anda yavaşlama, bir anda enflasyon, faiz indiremediğiniz noktaya mı geliyoruz e, soru işaretlerini getirdiği için e, hem S and P beş yüzde hem Dow Jones'ta hem de Nasdaq'ta yüzde ikinin üzerinde kayıpları e, görmemizi sağladı. Bir diğer noktada aslında burada da çeşitli e, haber akışının olduğunu görüyoruz. E, Çin tarafında Covid'in farklı bir versiyonunun çıkmış olma ihtimali yine konuşuluyor. Dolayısıyla e, sağlık hisselerine birazcık daha pozitif yansıdığını görüyoruz ama bunun ileride nasıl bir etkisi olabilir? Bunu da değerlendiriyor olacağız. Ama bunun da zaten pozitif olmayan piyasaları negatif etkilediğini e, söyleyebiliriz. E, en azından bir belirsizliğin daha ortadan kalktığını görmek o anlamda önemli. Özellikle burada da belirtilmiş Almanya seçimleri riski arttırıyor diye. Almanya seçimlerinde e, aslında beklenene paralel bir e, dağılım çıktığı için aslında piyasalar birazcık daha nefes aldı diye söyleyebiliriz. O anlamda baktığımızda Euro e, dolar paritesinde de Euro lehine bir e, seyir görüyoruz. Alman e, borsalarında pozitif seyir görüyoruz. Avrupa'da genel olarak pozitif seyir görüyoruz. Dolayısıyla bunun da bize yansıması, özellikle bizim ekonomimize yansıması önümüzdeki dönemde daha pozitif olabilir. Çünkü Avrupa'nın güçlü olması bizim ihracat şirketlerimiz açısından oldukça değerli olacaktır diye söyleyebiliriz. Bunu da dikkate almakta fayda var. Evet, yurt içi piyasalar çok pozitif değil. E, maalesef yurt içi piyasalarda negatif seyrin devam ettiğini görüyoruz. Hem küresel taraftan gelen satış baskısı, hem hafta içinde siyasi gelişmelerin hem de bilançoların birazcık daha negatif etkilediğini görüyoruz. Ee, özellikle bilançolar kaynaklı olarak e, çıkışların hızlandığını görüyoruz. Çünkü büyük şirketlerin, holdinglerin bilançolarında da zayıflama olduğunu e, gördük. E, burada sadece teknoloji hisselerinin birazcık daha pozitif ayrıştığını söylemek mümkün. Diğer tarafta e, bankaların negatif etkilendiğini görüyoruz. Özellikle Cuma günü ciddi bir e, düşüşle kapattık. Ama bugün, yani pazartesi günü itibariyle baktığımızda e, düşüşün birazcık daha etkilerinin zayıfladığını ve bir kısmının en azından geri alındığını söylemek mümkün. Saat beş itibariyle, yani yayını şu an yaptığımız itibariyle dokuz bin altı yüz altmış üç puandayız. dokuz bin altı yüz iki puandan kapatmıştı piyasa. Yaklaşık sıfır altmış yüzde yukarıdayız. Bakalım gün kapanışı nasıl olacak, onu da takip ediyor olacağız. Diğer tarafta güzel haber olarak bakacağımız, hani rezervler tarafında pozitif seyir devam ediyor. Rezervlerin birikimi önemli. İleride olası bir e, döviz tarafına e, talep açısından baktığımızda e, bunu karşılayacak rezervlerin olması değerli. Dolayısıyla döviz rezervlerindeki yukarı doğru gidiş oldukça önemli ki not e, artışı, kredi notu artışı için de önemli kriterlerden bir tanesi olarak rezerv birikimini e, kredi derecelendirme kuruluşlarının e, belirttiğini söyleyelim. O yüzden buradaki yukarı doğru gidişi pozitif olarak değerlendirebiliriz. Diğer pozitif husus aslında yurt dışı yerleşik yatırımcı e, hareketleri olarak e, değerlendirebiliriz. Burada yurt dışı yerleşiklerin yüz sekiz milyon dolarlık hisse alımı ve e, bir önceki iki haftanın neredeyse iki buçuk ve iki iki yüz civarında bir e, tahvil satışı vardı. O tahvil satışının belli kısmının, büyük bir kısmının geri alındığını görüyoruz. Bu anlamda da değerli olduğunu söyleyebiliriz. Tahvillere olan taleple beraber e, bu para piyasası fonları, borçlanma araçları fonlarındaki getiriler birazcık daha rahatlayacaktır. Bunu da dikkate almakta fayda var diye söyleyebiliriz. Döviz mevduat tarafında ciddi bir yönelim yok. E, o anlamda bunun da değerli olduğunu söyleyebiliriz. Yani makro verilere baktığımızda aslında iyi verilerle karşı karşıyayız. Ama öte yandan hem küresel satışlar hem içerideki gelişmeler birazcık e, Borsa İstanbul'u negatif etkilemiş gözüküyor. Bunun etkilerini de zaten fonların performanslarında ve portföylerin performanslarında net bir şekilde e, görüyoruz. Bu hafta büyüme rakamlarını takip edeceğiz. Amerika tarafında e, büyüme rakamı önemli olacak. E, Amerika tarafında enflasyon öncü gösterge niteliğindeki bir veri var. P C E verisi dediğimiz o veri önemli olacak. Bir de tabii ki Nvidia bilançosu. E, burada Teknoloji firmaları özelinde baktığımızda belki de en ön çok merak edilen e, firmalardan bir tanesi Nvidia. Bunun bilançosunu takip ediyor olacak piyasalar ve bunun bilançosuna göre de teknoloji hisselerinde bir farklı seyir görmek mümkün olacaktır. O yüzden teknoloji fonlarını barındıran yatırımcılar eğer uzun vade bakıyorlarsa bence sıkıntı yok ama kısa vadede bir volatilite artı veya eksi yönde görme ihtimalleri Nvidia bilançosuna göre olduğunu söyleyelim. Bunu tekrar vurgulayalım. Diğer tarafta Türkiye'de de dış ticaret verileri ve büyüme verilerine bakıyor ve odaklanıyor olacağız. Tabii e, Rusya-Ukrayna gelişmeleri, Trump'ın tarifeleri, bunlar e, zaten e, hali hazırda e, hep karşılaştığımız ve şu an için gündemde olan konular. Bu konularla ilgili olarak da haber akışının piyasaları etkilemesi normal olacaktır. Burada da dikkatli olmakta fayda var diye söylemek mümkün. Uzun vadeli baktığımızda ama tabii biz zaten B E S tarafında uzun vadeli bakmak oldukça önemli. Burada B E S tarafında uzun vadeli bakarken doğru e, fon alokasyonunu yaptığınız zaman aslında bu gibi negatif haftalar, hafta kapanışları aslında yatırımcı için çok da önemli olmuyor. Biz uzun vadeye odaklanıp daha ziyade mevcut e, birikimlerimizi e, iyi bir portföye dağıtmak bizim amacımız olmalı. Özellikle B E S tarafında. Bunu yaptığımız takdirde zaten e, bu haftalık olarak veya günlük olarak gördüğümüz iniş çıkışlar bizi çok etkilemeyecektir. O yüzden B E S tarafında bence e, bu dönemde olmak çok önemli. Bir de tabii şunu dikkate almak da lazım. Bunu bazen unutuyoruz aslında. Yatırım fonu alıp sattığınızda, e, çünkü bazen yatırım fonu alıp satmayı da seviyor yatırımcı. Dolayısıyla yatırım fonunu alıp sattığınızda orada kazanç üzerinden stopaj ödüyorsunuz. Burada fon değişikliği yaptığınızda e, stopaj ödemiyorsunuz. Stopaj daha e, uzun vadede ödediğiniz veya işte çıkışta ödediğiniz bir e, vergi. Dolayısıyla burada e, gönül rahatlığıyla fon değişikliğini de yapabilirsiniz. Ama tabii bunu söylerken şunu da eklemek isterim. Uzun vadeli baktığınız için yani günlük veya e, kısa dönemli haber akışlarında fon değişikliği değil, daha e, majör değişikliklerde, daha majör bir e, durumda değişiklik yapmak bence çok daha önemli olacaktır. Yani o değişikliği yaparken de iyi düşünmek bence önemli ve değerli olarak karşımıza çıkıyor. Tabii burada H D I, H D I Fiba Emeklilik gibi kurumlara da teşekkür etmek lazım. Özellikle bu dönemlerde ne kadar çok bilgilendirme olursa o kadar iyi. İşte bültenler vasıtasıyla bunu yapmaya çalışıyorlar. E, bu anlamda baktığımızda öne çıkan fonları e, değerlendirdiğimizde e, borçlanma araçları fonlarında hala devam olduğunu görüyoruz ki zaten tahvile olan girişler birazcık daha burada e, pozitif e, yansıdığını söylemek mümkün. Evet, aylık getirilere baktığınızda e, Yani aylık getiriler üzerinden değerlendirirsek yüzde iki e, şu an için çok be- beklenti dahilinde bir e, getiri değil. Ama uzun vadeli baktığınızda eğer enflasyon düşmeye devam ederse ve faizler düşmeye devam ederse borçlanma araçları emeklilik yatırım fonu e, değerli e, olacaktır. O anlamda bunu da kullanabilirsiniz. E, Akın Bey e, çok güzel söylemiş. Bazen çok yoruyor e, işte e, fon değiştirmek vesaire. Dolayısıyla değişken fonları alsak, işte F I F, F J G gibi değişken fonları alsak bir iki sene bakmasak olur mu demiş. Akın Bey katılıyorum. Bazen de e, değişken fonlara kendimizi bırakıp e, mevduat üzeri getiri veya enflasyon üzeri getiri hedefleyen fonlarda olup belki böyle bir iki tane değişken fonu alıp belki de keyfimize bakmak ve oradaki değişiklikleri de uzmanına bırakmak bence değerli olacaktır. İşte baktığınızda son on iki aylık getirisi F I F'nin İstanbul Portföy Değişken Emeklilik Yatırım Fonu'nun yüzde yetmiş üç. Bu anlamda değerlendirdiğinizde aslında güzel bir getiri sunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla oradan oraya dönüştürmektense değişken fonlara yatırım yapıp kendi içerisinde bu varlık alokasyonunu yapmasını sağlamak o da güzel bir e, yöntem olacaktır. Bunu da söyleyebiliriz. Akın Bey teşekkürler yorumunuz ve değerlendirmeniz için. Ben de katılıyorum. Bazen de belki de o şekilde davranmak bence değerli. Bu senenin kazananı ne oldu dersek altın fonları oldu. Altın emeklilik yatırım fonu G R A, e, işte aylık getirisi de altı aylıkta son bir yıllık getirisi de baktığımızda gayet iyi getiriler devam ediyor. Burada önümüzdeki dönemde bu getiriler devam eder mi? Tabii ki belli başlı unsurlara bağlı. Burada tarife politikalarındaki belirsizlik, Global Merkez Bankası altın alımları ve fiziki altın talebi fiyatlamaları yukarı çekiyor. Ama öte yandan e, Fed'in faiz indirimlerini durdurma ihtimali veya öteleme ihtimali ve jeopolitik gelişmelerdeki yavaşlama belki de burayı birazcık daha aşağı çekebilir. O yüzden yine uzun vadeli düşünen için bence problem yok. Altın mutlaka portföylerde olmasında fayda var. E, sadece dönem dönem kısa bir geri çekilmeyi görebiliriz. O yüzden sürekli alsat yapmak yerine dediğim gibi majör değişiklikler olduğunda beste değişikliği yapmak veya işte üçer aylık dönemlerde bakmak değerli olacaktır diye düşünüyorum değerli izleyiciler. Evet, şöyle bir e, yatırımcı eğilimlerine de bakalım. Yatırımcı eğilimleri bize ne anlatıyor? Ben bu e, tabloyu çok önemsiyorum. Çünkü yatırımcılar nereye doğru evriliyor onu da görmekte fayda var. Tabii ki buna dayalı olarak yatırım yapmak değil ama en azından yatırımcıların genelinin nerede konuşlandığını görmek bence değerli. Burada çok değişken bir yapımız yok. Yine e, borçlanma araçlarına girişlerin arttığını görüyoruz. Birazcık daha burada şey var, e, girişin artması söz konusu. Geçtiğimiz dönemde biraz volatilite ile beraber borçlanma araçlarından da çıkışı görmüştük. Ama para piyasası, borçlanma, kıymetli maden bu taraflara da pozisyon almanın devam ettiğini görüyoruz.
Yavaş yavaş yatırımcıların değişken fonlara da geçiş yaptığını görmek mümkün. Yaklaşık bir milyar T L'lik bir giriş görüyoruz temkinli ve dengeli değişken fonlara. Bu da işte Akın Bey'in de vurguladığı gibi aslında ben oradaki dağılım değişikliğini değişken fonları vasıtasıyla aktif olarak yöneteyim istiyor bazı yatırımcılar. Bu da mantıklı ve oldukça geçerli ve değerli bir strateji olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da özellikle vurgulamakta fayda var. Ama siz e, derseniz ki ben yine de farklı portföyler görmek istiyorum. E, tabii ki burada farklı portföylerin e, olduğunu H D I Fiba Emeklilik Bülteni üzerinden de takip edebilirsiniz. Bunların getirilerini de takip etmek mümkün. İşte farklı risk seviyelerine göre e, fon tavsiyelerini burada görüyoruz. Onun dışında e, portföy yönetim şirketlerinin e, fon tavsiyelerini açıklamaları ve e, neden bu e, fon dağılımlarının tavsiye, tavsiyelerini e, ilettikleriyle ilgili e, gerekçelerini de buraya yazmış durumdalar. O anlamda baktığımızda bunlar üzerinden de bir portföy dağılımı oluşturabilirsiniz ya da portföy dağılımı işini tamamen değişken fonlara ya da burada bir e, adım daha öteye getirerek portföy dağılım ve portföy değişikliği işini de e, portföy yönetim şirketlerine, kurumlara devredebilirsiniz. Ve bunu da H D I Fiba Emeklilik üzerinden e, yapmak mümkün. Bununla ilgili olarak da detaylı bilgiyi önümüzdeki dönemde sizlerle paylaşıyor oluruz diye söyleyelim. Evet, burada farklı e, alternatiflerden tekrar bahsediyoruz. Birazcık daha altın ağırlıklı bir portföy isteyenler için aktif portföyün Şubat ayı fon dağılım tavsiyesini görüyoruz. E, getiri olarak da gayet güzel bir getiri sağlamış gözüküyor. Son bir aylık getirisi yüzde beş nokta iki olmuş. yüzde otuz beş civarında bir altın var. Geri kalan para piyasası fonu ve e, hisse senedi fonu. Tabii hisse senedi fonundaki negatif e, durumu altın fonuyla dengelemiş gözüküyor. O yüzden bu hep bizim için değerli. Ya biz kendi portföyümüzü oluşturmamız lazım ya da oluşturu ya, ya da e, değişken fonlar veya e, kendi içerisinde portföyü değiştiren e, fonlar üzerinden yatırım yapmamız lazım. Ama tek fon üzerinden, tek varlık üzerinden yatırım yapmamak en doğrusu. Bunu özellikle özellikle tekrar tekrar vurgulamak istiyorum. Evet, Osmanlı portföyünün de dağılımına bakalım. O da e, son bir ayda altın nedeniyle güzel bir getiri sağlamış. Hem yurt dışı hisse senedi var, hem yerli hisse senedi var, para piyasası var ve e, teknoloji var. Teknoloji de son dönemde iyi bir getiri sağladı. Burada F F C Osmanlı portföyün yönettiği teknoloji fonu olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu alternatifleri de e, H D I Fiba Emeklilik fon bülteni üzerinden her hafta izleyebilirsiniz. H D I Fiba Emeklilik e, X hesabından bülteni görüntüleyebilirsiniz. İnternet e, adresinden, web adresinden, web sitesi üzerinden görüntüleyebilirsiniz. Ama bunları takip edip bunlar üzerinden e, özellikle bir portföy oluşturmak oldukça değerli diye düşünüyorum. Bu kapsamda baktığımızda evet, yani geçen haftanın oldukça negatif olmasını, e, yani oldukça negatif bir hafta olması e, biraz yatırımcıları e, mutsuzluğa sevk etmiş olabilir ama e, dönem dönem bu tarz hareketler olacak. E, beklentinin üzerinde düşüşler, beklentinin üzerinde artışlar olabilir. O yüzden biz uzun vadeli olarak bakarak bir e, portföy dağılımı, doğru bir portföy üreterek e, hem birikimlerimizi arttırmak hem de uzun vadede kullanabileceğimiz bir portföy yaratmak e, zorundayız diyeyim artık. Yani çünkü burada gerçekten sadece birikim yapmak yetmiyor. O, o birikimi iyi bir yatırıma dönüştürmek de gerekiyor. Bunu siz kendiniz hisse alım satım yapabilirsiniz, yatırım fonlarıyla yapabilirsiniz ama mutlaka mutlaka devlet katkısından da yararlanabileceğiniz bir e, B E S e, hesabınız mutlaka olsun. E, burada bakın yani işte yüzde otuzunu, katkı payının yüzde otuzunu size ek olarak veriyor. Bunun farklı bir fonda değerlendiriyor. O fonun performansı iyi kötü her zaman tartışılır ama e, baktığınızda sonuçta o fon performansı çok zayıf olsa bile yüzde otuz bence çok iyi bir e, katkı payı olduğunu düşünmek lazım. O kapsamda baktığınızda B E S'i de mutlaka uzun vadeli yatırım olarak, bir yatırım disiplini olarak cepte tutmakta fayda var diye söyleyelim. Bu hafta biraz e, iç karartıcı olduğunun farkındayım piyasanın ama e, dediğim gibi böyle dönemler olacak. E, o yüzden birazcık daha ileri vadeye odaklanmakta fayda var. E, gelişmeleri buna göre takip etmekte fayda var diye söyleyebilirim. E, umarım önümüzdeki hafta daha e, pozitif bir e, barometrelerle karşınıza çıkarız. E, lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyoruz.